Merhabalar dostlar, G T A San Andreas ile yeniden karşınızdayım. Yıllar sonra San Andreas için aşırı önemli bir gelişme oldu. San Andreas biliyorsunuz çok dinamik bir oyun değil, yani çok fazla yenilik <laughs> gelmiyor oyuna. Bilmem kaç yılında çıktığı için çok önemli. Şimdi anlatacağım. Biz San Andreas'ı modlarken ve bu zamana kadar yıllardır gördüğünüz tüm modları kullanırken arkadaşlar Cleo modlarını kullanıyorduk. Yani bu Cleo olmadan San Andreas'ta güzel modlar kullanamıyorsunuz. Ve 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 yıllar sonra geçen ay çıkmış, geç haberim oldu bundan. Cleo beş çıktı arkadaşlar. Cleo beş. Tam herhalde bir yedi sekiz yıl veya beş altı yıl Clio dört kullandık. Clio beş çıktı. Bununla birlikte artık modlar çok daha iyi olabilecek. Şimdi bu Clio beşi hemen indirip kuralım. Öncelikle Clio dört kullanan herkes arkadaşlar artık Clio dördü salsın. Eski modlar çalışır mı bilmiyorum ama Clio beşi bir kullanalım. Çünkü bu da birazdan yeni gelen özellik için çok önemli. Kurulum çok basit. Rar dosyanın içinden çıkan her şeyi San Andreas klasörün içerisine atıyorsunuz dostlar. İnşallah mod loader falan çalışır. Bakın eski trainer'ım bozuldu şu an. Eski trainer'ım çalışmıyor. Çünkü şimdi buna geleceğim olaya. Yıllardır kullandığımız ve benim bütün videolarda kullandığım arkadaşlar, işte ışınlanma, araç spawn etme, her şey sağa sola gitme vesaire cart curt. R Z L Trainer'ın da yeni versiyonu çıktı. Yani San Andreas'ın iki bin yirmi beş hileleri çıktı. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Bu R Z L Trainer'da Clio dosyasının içine atıyoruz San Andreas'ta. Hem bilmeyenler bunu da öğrenmiş oldu bu kurulumları. Şimdi eski versiyona girdim bir kıyaslamak için R Z L Trainer'ın arkadaşlar. Bunda Cutscene Viewer yok ve yeni gelen birkaç özellik yok. Yani yeni iki bin yirmi beş hilelerinde gelen birkaç özellik var. Onları size göstereceğim ve ondan sonra da diğer videolarda göstermediğim bu iki bin yirmi dört hileleriyle iki bin yirmi beş hileleri arasında içinde olan bütün önemli şeyleri size göstereceğim. Hepsinde linki açıklamada var. Hani hem bunda San Andreas'ını güzelleştirmek, oyunu kolaylaştırmak veya modla oynayanlar için veya video çekenler için bizim gibi olursa onlara da yardım etmek için çok efsane bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi iki bin yirmi beş hilelerinin yeni Clio ile birlikte San Andreas iki bin yirmi beşi tam anlamıyla görelim bakalım. Evet, yeni hileler artık C T R L R ile açılıyor. C T R L R önceden F iki ile açılıyordu. Ben bunu sonra değiştiririm. Yeni gelen çok güzel şeyler var. Bir iki dakika baktım böyle kısaca, fazla detaya da girmedim. Player Options'ta şimdi arkadaşlar Player iki Options diye bir şey gelmiş yeni iki bin yirmi beş hilelerinde. Oyun artık iki kişiyle oynayabiliyoruz bakın. Ama iki kişiyle oynamanız için joystick gerekiyor. Joystick'le kullandığınız zaman bak shortcut, Ctrl Press iki Start, Start'a bastığınızda arkadaşlar iki kişiyle bir oynay-, oynayabiliyorsunuz. Bunun videosu ayrıca gelecek. Size sözüm olsun. Hani San Andreas'ı sadece Samp'ı falan değil, normal San Andreas'ı arkadaşıyla birlikte iki kişi oynamak isteyen varsa, biraz zaten PlayStation'da oluyor da bilgisayarda olmuyordu. Varsa anlatacağım bunu, size sözüm olsun. İki kişiyle oynamak isteyenlere detay rehber gelecek. Bunun videosu ayrı gelecek yani. Şimdi bunu kapatalım. Çok güzel iki kişiyle oynama gelmiş. Ardından buraya şimdi aşağı doğru iniyorum. Burada bir süper fast var. Ananı avradım, ne oluyor lan? Flash gibi <laughs> oldu anasını satayım, bu ne?
Oo dur. Space'e daha da hızlanıyor bak şimdi bak. Lan dur oğlum. Kelebek gibi uçuyorum. Ne yapıyorum ben? Space'e basınca daha da hızlanıyor. Şuraya bak. Bu zaten vardı galiba. Tam emin değilim olma, olup olmadığına. Şimdi bunu geçelim abi. Çok uzaklaştık lan. Şeye geri dön abi, Grove Street'e. Evimize geri dön. Aşağı doğru iniyorum, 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 iniyorum. Ee, Air Brake joystick'le şey yapmak gelmiş. Air Brake şuydu biliyorsunuz. Hani sağa solu yukarı şey yapmak şöyle. Evet. Bundan da kurtulalım abi. Ondan sonra serbest kamera gelmiş. Serbest kamera modu farklıydı benim önceden kullandığım. Bu direkt iki bin yirmi beş hilelerin içerisinde var artık. Bayağı da güzel gözüküyor. Şu detayı merak ediyorum. Bir ateş ettiği, ateş ettiğimizde çıkan silah efekti eski serbest kamera modunda. Bakın şimdi tapladı, zaman durduruluyor diyor. Durduralım abi. Neyle de şey oluyormuş, kapatılıyormuş. Ha bak güzel. Mouse oynatsam bile bu ateş efekti duruyor burada. Fotoğraf çekerken falan daha güzel. Yani buradaki serbest kamera olayı daha detaylı. Daha çok hoşuma gitti ve e, bizim serbest kamerada serbest kamera aldığımız zaman karakteri oynatamıyorduk. Yani oyun duruyordu direkt. Burada hem kendi de kalıyor. Çok güzel. Her şeyi bir araya getirmişler burada. Efsane olmuş. Bu fotoğraf falan çekerken, özellikle ben video çekerken acayip işime yarayan bir şeydi. Bunun içerisinde monte edilmesi efsane olmuş. Çok beğendim. Vehicle Spawning yine aynı sanırım. Bakıyorum. Burada şey var. Bu sanırım vardı ama galiba. Bu vardı. Hani jetpack'teyken F'ye basıp jetpack'ten kurtulabiliyorduk. Bu zaten olması lazım. R C Cars'lar bunlar zaten vardı abi. Bunları zaten kullanabiliyorduk. Oğlum ölüyordum lan az daha. Abi çık buradan çık. Bunlar vardı. Bunlar hepsi hilelerin içerisindeydi zaten. Buradan nasıl çıkacağım ben lan? Buraya girdi de çıkamıyor şimdi. Vay arkadaş, başımıza bela aldık ya. Change Player'da yani skin değiştirmeye buraya Unused Actors gelmiş. Oyunda kullanılmayan skinlermiş arkadaşlar bunlar. Oyunda hiçbir şekilde kullanılmayan, hani haritada görmediğimiz, akan oyunda görmediğimiz karakterler artık kullanabiliyoruz. Bunlar varmış. Psiko varmış. Som yap. Sonra bu var. Bu nasıl bir tip lan? Oğlum ne olmuş? Çarpılmış bu. Bunun da videosu ayrı çekeriz belki. San Andreas'ın hiç görmediğiniz oyundan silinen karakterleri diye. Oğlum bayağı da karakter var. Arkadaş ne oluyor? Aa, Ryder bak bak burada. Değişik bir tipi var burada Ryder'ın. Bunun videosu ayrıca gelecek arkadaşlar. Bunu da detaylı inceleriz. San Andreas'ın dosyalarında olan ama hiç kullanılmayan karakterler gerçekten ilginç bu da. Bunun da detaylı videosu gelecek. Çünkü orada farklı bir sürü karakter var. Onların hikayelerini de size anlatmam lazım. Bir araştırma yapıp ona döneceğim. Mod Loader Actors var. Bu da çok güzel. İstediğimiz skin'i artık çok kolay örnekleyebiliyoruz. <clears throat> Bu önceki sürümde var mı tam hatırlamıyorum. Yani internette indiriyorsunuz arkadaşlar. D F T X'teysiniz bir tane skin. Sonra Mod Loader R Z L skin klasörünü attığınız zaman buradan direkt istediğiniz skin'i artık yükleyebiliyormuşsunuz. Yani add-on skinleri buradan yükleyebiliyoruz. Add-on pass de var burada, tıkladık ama şu an oyundan mı attı, ne oldu abi? Ha tamam, atmadı, güzel. Zaten yok diyor. Multiplayer when not C J.
Oyuncuyu sustur diyor C J'deyken. C J'deyken diyor. Orasını tam anlamadım. Special'da neler var abi? Bir şey yok burada önemli. Portable Clothes'ta ha, burada kaydettiğimiz kıyafetler var. Tüm kilitli yerleri açmakta bir gelişme var mı? Bakın bu da düzelmiş. Bunu önceden dur bakalım. İkonlar, markerlar böyle net gözükmüyordu abi. Bir kayboluyordu, bir geliyordu. Bak yine kaybolma sorunu oluyor. Bunda böyle bir dert var. Heh. Tüm kilitli yerleri açıyor. Bu zaten vardı ama bu ilginç bir şey değil. Acaba dedim farklı yerler eklendi mi? Mesela bu Knock All Interior'e tıkladığımızda Sweet'le Ryder'ın evi açıldı mı diye baktım da onlar yine açılmıyor. Onu ayrıca modla eklemeniz lazım. Bunlar yine yok. Remove hit diyor. Kafayı sil diyor. Aha, kafayı sildi. <laughs> Var mıydı hatırlamıyorum valla. C J'nin kafa gitti abi, hala koşuyor yalnız. Olaya bak. Çok acayip. Walk Steel. Evet, bunlar zaten vardı. Para. Eksiye döndürebiliyoruz parayı. Eksiye döndürme ayarı direkt var mıydı onu hatırlamıyorum. Bakayım. Eksi, ha eksi şöyle eksi. Abi eksi, ha, artı yazdım pardon lan. Şu eksiye basıyoruz da bak çok geç iniyor abi para. Direkt şak diye indirse daha güzel olacak. Olmuyor. Kamera zoom. Lock kamera zoom. Oha ne oldu lan? Bir acayip bir şey oldu. Oyun istediğin yerde kaydetme var. Bunlar da vardı. Hani mevcut olanları da gösteriyorum ki. Zaten dedim ya, önceki hileleri de bilmeyenler iki bin yirmi beşte total iki bin yirmilerden bu yana geri kalan önemli olan hileleri gösteriyorum size. Hani hiç bilmeyen varsa, ilk defa bu hileyi kullanan varsa efsane program bu. San Andreas'ınız on numara oluyor yani. Göstermek istedim. Heat Seeking Rocket Launcher diyor. Bu ne abi? Rocket Launcher var. Ha tamam, bu gelişmiş Rocket Launcher. Şimdi minigun'ı çiftli yapabiliyor muyduk? Onu size bir göstermek istiyorum. Bakayım bir. Bütün silahları al olayı var. Set weapons. Weapon hack. Evet. Dual. Ee, minigun'da dual olmuyor abi. Şeyde dual oluyor. Şunda mesela M dört bakın dual. Çiftli kullanabiliyorsunuz bu hileyle. Çok iyi değil mi? Oo, efsane. Şimdi ikili kullanmak gerçekten güzel. Shotgun'ları da ikili kullanabiliyorsun. Bak şimdi. Shotgun'a gelelim. Nerede abi shotgun? Minigun'u da ikili kullansak on numara olurdu. Olmuyor maalesef o. Sen o Combat mıydı? Combat shotgun mıydı? Evet, ikili bakın. İkili pompalı. Normalde oyunda yok. Aa, paramız eksiye indi bu arada. <clears throat> Biraz bekleyince eksiye indi. Eksiye inince peşinize şeyler düşüyor. Biliyorsunuzdur onu. Mafyalar düşüyor. Kumar borcundan dolayı. Normalde trainer yöntemine değil, kumarda bir tek eksi yapabiliyordunuz oyunda. O yüzden onu da ayrıca videoda gösteririm ama gösterdim onu daha önce. Onu göstermem gerek yok sanırım. Kısa video çekerim onu belki bir tane daha. Bu tipe nasıl geldim diye sormayın abi. Funhouse temaya tıkladım şurada yanlışlıkla. O yüzden bu tipe geldim. Çok saçma bir tip. Burada da kısa hileler var. Yine oyundaki normal hileleri buraya kısa yolda atamışlar. Teleport yine burada arkadaşlar. Farklı farklı teleport yerleri var. Interiors'ta yeni eklenen bir yer var mı? Caesar's Trailer diyor mesela. Buraya daha önce geldim mi hatırlamıyorum. Belki yeni eklenen birkaç trainer vardı burada. Eskisinde de yüz bir mi vardı? Ne vardı? Burada yani oyunda giremediğiniz her yere girebiliyorsunuz.
Bu trainer'daki bakın mesela kullanılmayan otel odası diyor. Yani ne kadar giremediğiniz yer varsa giriyorsun işte, bakın Transfender bir. Oyunda ne kadar gizli yer varsa giriyorsun. Aa, çıktı. O kadar yere girdik ki oyun çöktü. Buradan object spawn etme var. Bu zaten vardı. Mesela istediğiniz objeyi mesela San Andreas'ta Grove Street'in ortasına diyelim ağaç dikmek istediniz. Geldiniz abi. Bu şekilde Grove Street'in ortasına ağaç dikebiliyorsun. Bu bazen hata veriyor ama bu yeni sürümde galiba tam düzelmemiş. Hata verdi şimdi koyarken. Bunun yeni güncellemesi gelir yakında. Son olarak göstermek istediğim şey de Cutscene Viewer var arkadaşlar. İstediğimiz ara sahneyi görebiliyoruz. Mesela Cutscene Viewer'a geldik. Herhangi bir görevdeki herhangi bir ara sahne. Mesela ne yapalım? Los Santos diyelim. Big Smoke diyelim. Wrong side değil. Carl Johnson diyelim. Big Smoke, Sweet and Kel. Ee, Big Smoke'u öldürdüğümüz şey vardı ya. Hangisine şey olur abi o? Back in Los Santos ha. Carl Johnson. Riot. Riot birdir sanırım. Dur, Riot iki mi? Bu da değil. Böyle sıra sıra sahnelere geçebiliyorsunuz. Ha, End of the Line. End of the Line iki, End of the Line dört. Evet, mesela bu sahne. Bu sahneyi sadece görebiliyorsun ara sahne olarak. Hatta burada şöyle yapabilirsek, merak ediyorum şimdi, dur. Serbest kameraya geçeceğim. Evet, serbest kameraya geçtim ve ara sahneyi dışarıdan görebiliyorum artık. İstediğimi buldum abi. İstediğim ara sahneyi artık farklı açılardan izleyebileceğim. Bu benim hayalimdi. Bak, Tenpenny burada bekliyor, görüyor musun? Bak, bu açıdan hiç görmemiştik. Bunun da ayrı ayrı videolarını çekebiliriz aslında. Bundan sonra göremediğiniz bütün sahnelerin arka planlarını farklı açılardan görebiliriz. Oyunu durdurabiliriz. İstediğimiz yerden fotoğraf alabiliriz. Aa, Tenpenny çok yakışıklı olmadı mı lan şöyle? Bak bak bak, bu sahneyi başka yerde bulamazsın ha. Şimdi bu kullanılmayan karakterlerde Grove Street Family dosyası adında bir karakterler var. Yani hem ailede hem Grove Street'ten. Bakın burada Fam dört var. Sanırım bu karakter C J'nin kardeşi Brian olarak düşünülmüş. Çünkü Brian'in tipini oyunda hiç göremiyorduk. Modlarla falan ben size tipini göstermiştim ama o da hayali tipler yani. Oyunda Brian'in tipi hiçbir zaman göremiyorduk. Büyük ihtimal Fam dört bu. Yani Fam beşte akrabalar falan olabilir. Grove elemanları da olabilir. Kullanılmayan karakterler arasında bunlar var. Bu Brian olabilir arkadaşlar. Ayrıca bir de serbest kamerayla şu hava alanına bakmak istiyorum. Oyunda ilk girdiğimiz yeri hiçbir zaman şöyle bir etrafına bakamamıştık. Oyun eklediğinizde şöyle errorlar veriyordu. O önemli değil yani. O verse de çalışıyor arkadaşlar. Onu tam anlamadım. Onu da bakacağım bu videodan sonra. Evet, serbest kamera abi. Lütfen yazılar çıkar mısın? Göremiyorum şu an. Evet, free kamera. C J bir gelsin. Etrafı görüyoruz şu an. Tablo oyunu durduracağım. Evet, havaalanında arkadaşlar ilk defa görüyoruz. Burada oyun tam durmuyor. Bakın C J çok ağır hareket ediyor. Yani artık böyle sadece şey değil, görevler değil. Yani herhangi bir ara sahnede de oyunu komple durdur. Yani cutscene select'e gerek yok. F-, herhangi bir görevdeyken free kameraya geçin. Direkt o ara sahnede de free kamera yapabiliyorsunuz. O yüzden çok güzel oluyor. Biraz şöyle bir etrafa bakmak istiyorum havaalanına. C J buradan çantayı alıyor. Bu çanta kimindi acaba?
Etraf böyleymiş. Bakın. Ne yazıyormuş abi burada? Liberty. Bak Liberty City'ye burada gidiş var. Vice'e var. Carcer. Carcer City. Aa, Carcer şey lan. Manhunt'taki şehrin adı değil mi? Burada hiç dikkat etmemişim ha daha önce. Tokyo var ve Johnson var. Johnson nereye lan? Johnson diye bir yere gidiyorlar. Carl Johnson yani. Onların soyadından bir yere gidiyorlar. Çok ilginç. Custom Immigration. Bu etrafı yok zaten. Bak taksi, bizi tek bekleyen taksi de burada, bak bak bak. Çıkıyoruz ya oyundan sonrasında. Bekleyen taksi de burada. Bu dayı kim abi? Bu dayı oyunda kullanıldı mı daha önce? Bu dayıyı hiç oyunda görmedim lan. Kim bu abi? Siz gördünüz mü bunu oyunda? Bu adamı hiç gördüğümü hatırlamıyorum. Çok değişik bir karakter var orada. Başka oyunda hiçbir yerde kullanılmayan. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Gerekli linkleri de açıklamaya koydum. Kullanmak isteyen kardeşlerimiz de kullanabilir. Bu videonun şerefine like, like, like. Unutma bak kardeşim like. O kadar emek verdik. San Andreas istiyordun, attık. Normalde Grand R P atıyorum sürekli biliyorsunuz. Sırf sizin için attım. Normalde San Andreas'tan hiçbir para kazanmıyorum arkadaş. Öyle söyleyeyim size. Sırf siz, sırf siz seviyorsunuz diye atıyorum. İzlenmeden de bir şey kazandığımız yok. Yani on bin izlense iki yüz üç yüz lira anca geliyor yani. Bir şey yok yani. San Andreas'ın bana, San Andreas'ın bana şu hiçbir getirisi yok. Sırf siz seviyorsunuz diye atıyorum. Hani bari siz de yorumlarınızı ve like'larınızla destek verin de biz de biraz motive olalım. Okey. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.